Merhaba, Oya'nın mutfağına hoş geldiniz. Bugün sizlere çok kolay, çok çabuk, malzemesi az ve 20 dakikada pişirebileceğimiz nefis brownie. Bu muhteşem brownie kekimizi tavada kısık ateşte pişireceğiz. O yüzden öncelikle tereyağı ile bolca yağladım. Öncelikle yumurta, şekerimizi ve yumurtamızı güzelce çırpıyoruz. Yumurta ve şekeri çırptıktan sonra vanilyamızı, kabartma tozumuzu ve son olarak kakaomuzu ekleyelim. 2 yemek kaşığı. Bunu da çırpıp yağlamış olduğumuz teflon tavamıza kekimizi döküyoruz. Hamurumuz hazır. Tavamıza boşaltıyoruz. Parça çikolatalarımızı da ekledik. Kekimizi 15 dakika 20 dakika kadar kontrol ederek pişireceğiz. Tam 10 dakikada kekimiz bayağı kabardı. Kısık ateşte pişiriyoruz kesinlikle. Bakın, göz göze oldu. Diğer taraftan kekimizin sosunu hazırlıyoruz. 1 su bardağı süt, 1 yemek kaşığı kakao ve yarım çay bardağı şekeri. Kekimiz 18 dakikada pişti. Bakın, çok güzel. Bir kürdan testi yapalım. Brownie kekimiz 5 dakika sonra tamamen sosunu çekti. Görünüşü muhteşem. Size ve misafirlerinize harika bir sunum. Brownie kekimiz bakın kesinlikle kolaylıkla tavadan çıkıyor.